Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Superonline'da port yönlendirme işlemi nasıl yapılır, port nasıl yönlendirilir, hemen bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle tabii ki Superonline'da kullanmış olduğunuz modemin arayüzüne giriş yapmanız gerekiyor. Modeminizin yönetim arayüzüne giriş yaptıktan sonra genellikle Port Forwarding, Not Forwarding veya Virtual Service gibi seçenek içeren bağlantı noktası yönlendirme menüsünü bulmanız gerekiyor. Bunlar port yönlendirme menüleridir. Bu menülere giriyorsunuz. Menü girdikten sonra yeni bir yönlendirme oluşturmak için yeni ekle düğmesini tıklamanız, tıklamanız gerekiyor. Açacağınız port, yönlendireceğiniz portla ilgili tüm bilgileri burada yazıyorsunuz. Portla ilgili hangi bilgiler sizden isteniyorsa zaten bu adımları takip ettikten sonra port yönlendirme kısmından sizden istenen bilgileri girip e, tamam ya da kaydet butonuna tıkladığınızda port yönlendirme işlemini Superonline modeminde gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki modeminizin de port yönlendirme özelliğinin mutlaka olması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.